Blackpink'ten Rose ve müzik videosundaki rol arkadaşı hakkında dedikodular. Blackpink'ten Rose ilk solo albümü Rosie'yi 6 Aralık 2024'te yayınladı. Albümde başlık parçası Toxic Dylant ve bu parçanın müzik videosu yer alıyor. Müzik videosunda Rose'a ünlü model Evan Mock eşlik ediyor. İkilinin kimyası izleyicileri şaşırttı, hatta aralarında bir öpücük sahnesi de yer aldı. Bu durum, Rose'un daha önceki işbirlikçisi Bruno Mars ile aralarında esprili bir rekabete yol açtı. Bir ay sonra Rose ve Evan Mock'un birlikte görülmesi, gerçek ilişkileri hakkında spekülasyonlara yol açtı. Fotoğraflarda da görüldüğü gibi Rose ve Evan Mock'un yakınlaştığı açık, Evan Mock'un Rose'a eşleşen bir bilezik verdiği ve Rose'un daha önce kendi markalı kapüşonlusunu giydiği bildiriliyor. Evan Mock müzik videosunda Rose'un zehirli eski erkek arkadaşını canlandırırken bazıları onun gerçek hayatta da yeni ortağı olup olamayacağını merak ediyor. İkilinin artık silinmiş bir fotoğrafta birlikte görünmesi ve Mock'un bir akrabasının Hawaii doğumlu aktörün bir fotoğrafını yüklemesi bu şüpheleri daha da artırdı. Fotoğraf Evan Mock ve ailesinin yeni yılı Hawaii'de kutladığı sırada çekilmişti. Ancak fotoğraf hemen silindi. Rose fotoğrafta Mock'un yanında görünüyordu. Daha önce New York'ta birlikte görüldükleri için bu Rose ve Evan'ın ilişkileri hakkında spekülasyonlara yol açtığı ilk sefer değildi. Belift Lab ve Min Hee-jin arasındaki hukuki mücadele. 10 Ocak'ta Seul Batı Bölge Mahkemesi Belift Lab'ın Min Hee-jin'e karşı açtığı 2 milyar wonluk tazminat talebinin ilk duruşmasını yaptı. Belift Lab, Min Hee-jin'in basın toplantısı sırasında ILLIT'i New Jeans'in konseptini kopyalamakla suçlayarak yalan beyanda bulunduğunu iddia ediyor. Belift Lab'a göre bu suçlamalar ILLIT'in sosyal medya, albüm ve reklam sözleşmelerindeki takipçilerini olumsuz etkileyerek toplam 2 milyar wonluk kayıplara neden oluyor. Jüri Belift Lab'ın görüşünü şöyle özetledi. ILLIT'in konsepti ve markası New Jeans'in 2000'lerdeki nostalji temasının aksine gerçek gençlere odaklanıyor. İki grup arasında herhangi bir etkileşim veya fikir alışverişi olmadı ve Min Hee-jin'in açıklamaları büyük zarara yol açan iftira niteliğindeki yalanlardır. Ancak Min Hee-jin açıklamalarının yanlış olmadığını, daha ziyade kamu yararına yönelik görüşler olduğunu savunuyor. Ayrıca Belift Lab'ın operasyonlarını aksatma niyetinde olduğunu da reddediyor. Geçen yılın Nisan ayında Min Hee-jin, ILLIT'i New Jeans konseptini çalmakla suçlamıştı. Bu suçlamayı ILLIT'in fotoğraflarına verilen tepkilere dayandırmıştı ve bu fotoğrafların New Jeans konseptiyle çarpıcı benzerlikler taşıdığını iddia etmişti. Belift Lab ise ILLIT'in konseptinin Min Hee-jin'in bahsettiği iddia edilen teklifin Ağustos 2023 sonlarında sunulmasından çok önce Temmuz 2023'te şirket içinde tamamlandığını belirterek iddiaları yalanladı. Daha sonra ajans Min Hee-jin'e karşı bir hakaret davası açtı. Belift Lab'ın CEO'su da bilgi ve iletişim ağları yasası uyarınca hakaret nedeniyle karşı dava açarak 5 milyar wonluk tazminat talep etti. Yeni erkek grubu X-LOV üyesi Rui'nin dans becerisiyle dikkat çekiyor. Yeni çıkış yapan bir erkek grubu üyelerinden birinin inanılmaz dans becerileri sayesinde uluslararası netizenlerin dikkatini çekti.
Söz konusu grup 7 Ocak 2025'te 207 Entertainment etiketi altında I Am a Single ile çıkış yapan 4 üyeli bir grup olan X-LOV. Çıkıştan 2 gün sonra grubun bir üyesi olan Rui, hayranların onun Countdown'daki ilk canlı performansı sırasında çok karmaşık bir dans adımı sergilediği bir videoyu yayınlamasının ardından viral oldu. Klip sadece 10 saniye sürse de dans konusundaki engin deneyimini yansıtıyor. Rui, hayatta kalma realite şovu Voice Planet yayına girdiğinde modern dans, bale ve geleneksel Çin dansındaki etkileyici becerileriyle tanınıyordu. 3 yaşından beri farklı dans formlarında eğitim alıyordu. Rui'nin klibi X'te neredeyse anında viral oldu ve 2,5 milyondan fazla izlenme sayısına ulaştı. Netizenler X-LOV hakkında daha fazla bilgi edinmekle ilgilendiler ve bu da hayranların grubun çıkış yaptıktan birkaç gün sonra NewJeans'i geçmesini kutlamasına yol açtı. X-LOV'un ilk şarkısının prodüktörlüğünün Bumzu adlı başka bir üye tarafından yapılması ve grubun tarzsız konsepti hayran olmayanların da gruba olan ilgisini daha da artırdı. Birçok kişi bu olağanüstü yetenekli dörtlünün bir sonraki adımını sabırsızlıkla bekliyor.